Oto Ekspertiz Çobançeşme Şubesi'nden herkese merhaba. Aracımız Range Rover. Kaporta boya ustalarımız Onur ve Mehmet Ali ustamız araçla ilgili gerekli olan kontrollerini sağlıyor. Onur ustam şu anda aracın plastik aksamda tamponda herhangi bir boya var mı diye kontrollerini sağlarken Mehmet Ali ustamız da kapılarda herhangi bir işlem var mı diye kontrol ediyor. Mehmet Ali Usta, bize vermek istediğin bir bilgi var mı araçla ilgili? Aracımız 35 kilometrede sıfır bir araç bildiğim kadarıyla.
Evet, aracımızda boya fabrikasyon boya hataları olarak silikonlanma ve kapı kenarlarında boya akıntıları mevcuttur.
Hı hı. Yakınlaştırayım, bize göster.
Tam şu noktaya baktığımız zaman ağız kısmında boya akıntısı mevcuttur.
Bu fabrikasyon herhalde.
Evet, fabrikasyon bir boya akıntısı mevcut.
Aynen. Tamam.
Artık bu boya silikonlanması mevcuttur burada.
Anladım. Anladım. Gayet güzel. Bunlar genelde ustacığım fabrikada boya aşamasında bu tip hatalar olabiliyor mu?
Evet, ağırlık vermek olan tüm araçlarda böyle hatalarla göz göze geliyoruz.
Peki, peki ustacığım.
Karşılaşıyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.